Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere G M T ve C T K'da aldığım scalp işlemleri neden, hangi price action konseptiyle aldığımı göstereceğim ve B T C'de düşeceği noktayı nokta atışı olarak hangi price action konseptleriyle tespit ettiğimi ve biraz önce gerçekleşen düşüşün döneceği, fiyatın döneceği, yükseldikten sonra döneceği noktayı nasıl tespit ettiğimi göstereceğim. İlk önce B T C ile başlayalım arkadaşlar. Onda işlem almadığım için direkt e, nasıl tespit ettiğimi göstereceğim. Arkadaşlar bakın. İlk önce iki saatlik grafikte burada bir engulf var arkadaşlar. Burada bir engulf var. Ne yaptı fiyat buraya gelmeden önce? Ben bu engulf'u gözüme kestirmiştim bölge olarak. Fiyat oraya gelmeden önce ne yaptı arkadaşlar? Şöyle on beş M'de falan bakalım. İyice bakın bölgeyi sıkıştırdı. Şurada bölgeyi sıkıştırdı. Fiyat sıkışması yaptı. Ben kendim burayı kafadan çizdim. Dedim ki burada bekleyecek, bekleyecek, manipülatif bir hareket yapacak ve aşağı doğru düşmeye başlayacak diye kafamda planladım. Neden kafamda öyle bir plan yaptım? Ee, çünkü arkadaşlar e, orada sağlam bir engulf vardı. Sağlam bir engulf vardı. Bölgeyi de şu şekilde çizmiştim. Sonra arkadaşlar fiyat tam da dediğim gibi düşer gibi yapıp, düşer gibi yapıp şurada daha net gözüküyor. Fiyat düşer gibi yapıp ani bir hareketle yukarı çıktı. Bu hareketleri biz görüyordum. Ben eskiden price action ve likidite bilmeden önce ben de sizler gibi düşünüyordum. Hepiniz şunu mumu gördüğünüzde price action bilmeyen bütün arkadaşlar ya B T C yine saçmaladı, B T C yine ne yapıyor, bizi soyuyorlar, böyle iş mi olur tarzında şu iki mumu hızla yukarı çıkış, hızla aşağı dönüş dediğinizi biliyorum ama likiditeyi öğrendikten sonra bu hareketler o kadar mantıklı geliyor ki, o kadar mantıklı geliyor ki yani e, market maker olsan sen de böyle yaparsın, böyle hareket ettirirsin piyasayı. E, bu hareketleri yaptı. Ancak şuraya geldiğinde, şuraya geldiğinde benim ulaşmasını beklediğim noktaya ulaşmamıştı arkadaşlar şu hareketi yaptığında. E, iki saatlikte gözüküyor mu diye bakacağım. Gözükmüyor. Bir saatlikte gözüküyor mu diye bakacağım. Bir saatlikte de gözükmüyor. Bir tek e, şeyde gözüküyor arkadaşlar net olarak. Evet, on beş dakika ve beş dakikada beş dakikada net olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu yükseliş hareketi Yükseliş hareketi ve hızla düştü arkadaşlar. Sonra da hızla geri topladım. Ama şurada, şurada arkadaşlar benim istediğim yere gelmemişti. İstediğim yere gelmeyince şurada da tekrar düşecekmiş gibi hareketler yaptı. Dedim sen bekle. E, altcoin'lerde, beklediğim altcoin'lerde yukarıya doğru hareketlenme, G M T'de işlem alacaktım. G M T takip ediyordum. E, atmıştım grafiğini, saat bir sularında gösteririm. E, Bobin vardı G M T'de. G M T bu hareketle beraber yukarıya doğru çıkmaya başladı. Sen dedim bekle. Şuraya gelmeden G M T'de short açma. Buraya gelince short açarsın eğer oraya gelirse. E, çünkü G M T'de bobin testine gidecekti. Onu da biraz sonra göstereceğim. Nitekim buraya geldiğinde tepkiler almaya başladığını gördüm. Ve sonra ne oldu? Sonra pat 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 düşmeye başladı. Düşmeyecekmiş şeklinde, düşmeyecekmiş gibi geldi. Yavaş yavaş e, çok e, hacimli olmayan, gövdesi düşük mumlarla, hatta bakacak olursanız hep bahsettiğim hız, yavaşlama, hız hareketiyle geldi. Peki B T C'nin ben e, son olarak düşeceğini nerede kanaat getirdim? Şurada kanaat getirdim arkadaşlar. Engulf'a geldi. Engulf'un da bayağı içine girdi. Girdikten sonra bakın şuradaki arkadaşlar iki tane antiklimaks, yani ben buradan düşeceğini manipülasyon yapıp düşme ihtimalini de tahmin ediyordum. Şu bir şey antiklimaks dedim, özür dilerim. Pardon, bu değil. Şu yanlış gösterdim. Railroad Tracks gördüm. Şu Railroad Tracks'tan sonra arkadaşlar bakın Railroad Tracks şu tepeyi de bir açtı, bir manipüle etti orayı. Ee, Inside bar'ı aşağı kırsaydı şurada arkadaşlar o benim için bir emare olacaktı şu düşüş için. Ama Inside bar'ı şurada kırmadığı için bu bölge benim için bir emare olmadı şu bölge. Ee, ancak şurada e, artık arkadaşlar Railroad Tracks gelince onun Railroad Tracks'ın arkasına da iki tane inside bar bırakınca tamam dedim, düşecek. İstediğim tepkiler geldi. Arka arkaya mumlar oluştu. Antiklimaks mantalite de var. Hız, yavaşlama, hız kısmı. Hatta yavaşlama tekrar hız kısmı e, tekrar ediyor. Antiklimaks yapı da var. Demek ki fiyat düşmeye başlayacak diye kanaat getirdim ve B T C e, iki saatlik iki saatlikteki bakın Engulf bölgesinden diyeceksiniz ki taşmış. Taşabilir arkadaşlar. Sorun yok. Taşabilir, olabilir. Çok nizami şeyler beklemeyin. Zaten o yüzden diyorum taşabilir. Yani ben şuralara o yüzden emir atmıyorum. Yani biliyor yani Engulf'undan bir tek bizim mi haberimiz var? Başkasının da haberi var. Engulf'u Bilen adam, engulf stratejisini bilen adam stopunu bunun üstüne koydu. E, stopunu sen bunun üzerine koyduysan likiditeni alacak market maker. Senin gibi kaç tane engulf bilen adam var. O engulf'u patlatacak. O yüzden de, o yüzden de ne bekliyorum? Emir atmak yerine reversal bir mum yapısı bekliyorum. Buradaki re-, reversal mum yapısı da benim için railroad tracks'lar, inside bar'lar. Bakın railroad tracks, şu beyaz ve siyah mum, rail, pin barlar, spike'lar, e, ve railroad tracks konusunda anlatmıştım. Arkasından ne geldi arkadaşlar? Arkasından ne geldi? Inside barlar ve inside bar kırılımı. Hiçbir şey bilmiyorsan inside bar kırılımından girecektin ve şu düşüşü yakalayacaktın. Evet, B T C'nin tepki alacağı, düşüş vereceğini düşündüğüm, e, kısmı bu şekilde tespit etmiştim. Hemen gelelim aldığım işlemlere. Arkadaşlar saat bir buçukta on üç yirmi birde G M T'nin bobinini attım. on üç yirmi birde G M T'nin bobinini attım. iki saatlik grafikte bobin yaptı dedim sizlere örnek olması açısından. Ne bekledim? Bakın aşağı yukarının iğneleri kısa. Şimdi diyeceksiniz ki bobin çok tehlikeli diyorsun. Çözmeden işleme girmem diyorsun. Ben burada işlemler aldım arkadaşlar. Aşağı doğru işlemler aldım. Ki kar da aldım. Çok ufak işlemler aldım. E, çıktım. Ama asıl beklenen ne arkadaşlar? Burayı çözüp gitmesi. Yani çözdükten sonra hareket etmek. Ama neye göre sen bobini çizme, çözmeden, bobini bir tarafa kırmadan işlem aldın diyecekse olursanız arkadaşlar, iğneler aşağı doğru uzun, yukarı doğru kısa. Bu da bana aşağı doğru bir hareket gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündürdü. Yine de ben ufak işlemler alıp çıktım ama asıl işlemimi burayı test, teste geldiğinde işlem açacak şekilde, e, kurgumu yapmıştım ve saat on üç yirmi birde de bunu size atmıştım. Sonra arkadaşlar, fiyat arkadaşlar, fiyat teste geldiğinde o bobini bir grafik üzerinden göstereceğim. iki yirmi beş dört, iki yirmi altı, iki yirmi beşten girmeye karar vermiştim. iki yirmi beşle iki yirmi altılardan tepki geldiğini görünce iki yirmi beşlerden işlemimi açtım saat on beş on yedide. Bakın saat birde tespit ediyorum. Saat on beş on yedide benim istediğim test yapısı oluşuyor. on beş on yedide benim istediğim test yapısı oluşuyor. Aynı zamanda B T C o dakikalarda nereye ulaşmıştı? Biraz önce gösterdiğim engulf direncine ulaşmıştı ve Railroad Tracks falan yapıyordu o saatlerde. Bakın hem bu işlemde hem B T C'yi kontrol ettim. Çünkü B T C hızlı çıktı. Hem de, e, işlemimi kontrol ettim.
İşlemim ne? İşlemim ne? G M T'nin bobin kontrolüyle B T C'nin engulfu aynı anda aynı noktaya ulaştılar. Yani ikisi de aynı zaman diliminde bir arz noktasına ulaştı. Böyle olunca da ben G M T'de işlem açmakta sakınca görmedim. Scalp bir işlem rahatlıkla açarım dedim ve saat on beş on yedide iki yirmi beşten işlemimi açtım. Grafik üzerinde şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, ben attığımda şu muma kadar vardı, zaten görmüşsünüzdür. Şu muma kadar vardı. Bobin yapıyor demiştim. Diğer iki şu beyaz mumla siyah mum yoktu. Şu şekilde çizmiştik. Şu beyaz mum yoktu. Şu, şunu bir geriye alayım. Yani bitmemişti bu beyaz mum. Ben bu beyaz mumdan da bir short işlem açtım. Çok kısa bir short işlem açtım. Sonra kapattım o işlemi. Arkadaşlar beklediğim şey teste gelmesiydi. Şimdi şu mum arkadaşlar aşağı çözdüğünün kanıtıydı bana. Bobin aşağı çözülmüştü. Bakacak olursanız neye göre aşağı çözmüştü? Şunun altında kalmıştı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani yukarıya doğru artık gövde yapamamıştı ve aşağı yine bir uzun iğne atmıştı. Dikkat ederseniz kendinden önceki son üç tane mumun da iğnesinin altında bir iğne atmıştı. Tamam dedim. Bu benim için bir çözülme emaresi olarak kabul ettim. Ve hemen akabinde arkadaşlar B T C'nin yükselişi geldi. B T C'nin yükselişiyle bu da benim dönmesini beklediğim iki yirmi altı iki yirmi beş bölgesine geldi. Yani bobin testine geldi arkadaşlar. Buradaki bobin testine geldi. Ve ben bu bobin testinden, bu bobin arz bölgesinden B T C engulf arzına geldiğinde short işlem açtım. Diğer nedeni de bakacak olursanız bakın burada bir yapı var. Test edilmiş bir yapı. Pin bar bırakmış ve burada, e, alıcı bulmuş. Tekrar geliyor bölgeye. Tekrar geliyor bölgeye ve ne bırakıyor arkadaşlar? otuz dakikalık grafikteyiz. Fake setup ve pin bar. Hem pin bar var hem fake setup var. Bakın. Combo. Şurası inside bar. Hemen arkasından gelen pin bar. Kaçta gelmiş pin bar? Ee, hangi fiyata kadar çıkmış bakacak olursak. Bakın iki yirmi yedi. Şey iki yirmi altı. Buradan tepki bekliyorum ben. Tepkinin geldiğini Ana barın gövdesinin içine geri geldiğini görüyorum. Fake setup oluşuyor. Pin bar stratejisine göre ya da fake setup stratejisine göre işlemime giriyorum ve işlemim de bu şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. Bu işlemden ben erken çıktım. Neden? O sırada C T K'yı gördüm arkadaşlar. C T K'dan daha çok kar alacağımı düşündüğüm için hemen kısa bir karla bu işlemi bıraktım. Onu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, burada iki yirmi üçlerden iki yirmi iki seksenlerden falan otuz dolar, otuz küsür dolar bir karla çıktım bu işlemden. Ee, tekrar girerim dedim. C T K'da hızlı bir işlem yakalama şansım vardı. Ee, G M T'de çok yavaş hareket ediyordu. Ben dedim buradan hemen şu karı bir alayım, cebime koyayım. Ben bu işlemi tekrar yakalarım dedim ki nitekim şu anda bu fiyatlarda. Ee, eğer düşecek olursa tekrar değerlendiririm dedim. Bu işlemi açtım, arka-, kapattım arkadaşlar. Neyle? Bobinle, e, fake setup'la vesaireyle. Şimdi gelelim. Beklediğim arz bölgesinde bobin arzında ne oluşmuştu? Fake setup oluşmuştu arkadaşlar. Bir iş bir fake setup oluşmuştu. Bir iş bir pin bar oluşmuştu. Hemen e, bunu kapatıp C T K'ya geçtim. Neden C T K'ya geçtim bakalım. Arkadaşlar C T K'da hızlı bir işlem aldım. E, yetmiş sekiz dolarlık yirmi x bir işlem açtım. yetmiş sekiz dolarlık yirmi x bir işlem açtım. Neden küçük açtın diyecek olursanız çok hareketliydi. Yani bir anda yüzde iki üç, bir anda yüzde iki üç yapıyordu. Ee, yukarıya doğru inanılmaz hareketler yapıyordu. Ya bir dakikanın içerisinde. Zaten nasıl yükseldiğini görmüşsünüzdür takip edenler. Ee, o yüzden de çok büyük açmak istemedim. Giderse yetmiş sekiz dolarımdan olurdum hızlı bir şekilde gitseydi. yetmiş sekiz dolarla açtım. yirmi x işlem açtım arkadaşlar. Ee, aslında altmış dolarlık falan açacaktım da nedense bir anda yetmiş sekiz <laughs> dolarlık açıverdim. Ee, bundan da arkadaşlar elli dolar bir kar aldım. Yani yüzde yetmiş falan bir kar, e, yakaladım bu, bu işlemde. Bakacak olursanız bir altmış birden açtım. bir altmış birden açtım. bir elli beşten kapattım. Yaklaşık on dakika falan sürdü. Şurada bazen böyle bir, bir tane e, altcoin'i zaman zaman oluyor bu arkadaşlar. Bir tane altcoin'i satmıyor. Böyle açık kalıyor bazen. Buna dikkat edin arkadaşlar. Başımızı ağrıtmasın bunlar. Bir tane tüm işlemi kapat dediğim halde kapatmıyor. Onu sonradan fark ettim ve bir elli sekizden kapattım.
Dediğim gibi bu işlemde daha hızlı bir şekilde kâra ulaşacağımı düşündüğüm için G M T'nin hareketleri yavaş olduğu için bunda daha hızlı kâra ulaşırım diye düşünüp bu işlemi açmıştım. Nitekim de on dakikada e, elli dolar sanırım elli dolar gibi bir kar verdi arkadaşlar. Hemen bir bakalım e, neye göre açtım G M T'de, C T K'da işlemimi. Evet arkadaşlar, C T K'daki işlemime gelecek olursak şu mum nedense şeyde yok arkadaşlar. Binance'i kontrol ettim. Binance'nin sitesinde yok ama TradingView'de var bu mum. Yani şu mumu görmeyin. Neden böyle göstermiş bilmiyorum. Şu mum var, şu mum var arkadaşlar. Şimdi bakacak olursanız şurada, şurada, şurada ha hemen bu yükseliş fark ettim, gördüm. Hemen bir kontrol ettim. Bir zirve görmek için hızlı bir şekilde. Günlükte şu zirveyi gördüm arkadaşlar. Günlükte bu zirveyi gördüm. Dedim ki ya bunu aşacak ya da bunun bir yerini test edecek. Şurada da iki tane şey gördüm. Bakın likiditesi alınmamış yer nokta. Şu da bir likiditesi alınmamış yer. Üç tane nokta tespit ettim. Bu da dörttü. Yani şurası, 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 şurası. Dört tane var. Ee, ya dördünün de likiditesini alacaktı ya üçünün likiditesini alacaktı. Arkadaşlar sonra ben bir antiklimaks hareket bekliyorum. Yani e, fiyatın arkadaşlar bir e, döneceği durak oluşturmasını bekliyorum. Bakın nitekim fiyat üç dakikaya geçtim grafikte. Yükseldi. Rally, baz, rally. Şimdi neyi yaptı burada arkadaşlar? F T R dediğimiz e, yapı neyi yaptı burada? Döneceği yeri yaptı arkadaşlar. Hafifletmesini yapacağı yeri yaptı, hazırladı. Tamam, bunu yapınca artık, bunu yapınca artık buraya geri dönecek. Bir yerden sonra dönecek. Bu sefer ben işlem aramaya başlıyorum. Çıksın çıkacağı yere kadar, ondan sonra ben işlem kovalayacağım. Tabii ee, bana net bir mum vermedi arkadaşlar buralarda. Yani hareketler yaptı ama net bir düşüş mumu vermedi bana. Şu pin barlar falan hiç dikkate almadım açıkçası. Pin bardan sonra gelen engulf da oluştuğunda işleme gireceğim yer müsait bir yer değildi. Ne zaman işleme girdim? Bana momentumlu bir mum vermesini bekledim. Bakın şu beyaz mumu, şu yüksek mumu ben manipülasyon mumu kabul ettim. Çünkü hız, yavaşlama, baz bölge, Hız, özellikle şu hız. Sonra yavaşlama. Tabii şunlar da arkadaşlar, şunların hiçbiri de benim için bir dönüş emaresi değildi. Ne zaman ki şu siyah mum oluştu, ona beş dakikalıkta da göstereceğim. Tamam dedim, ben işleme girerim. Gösterelim. Bakın. beş dakikalıktaki bakın. Ana bar, inside bar, inside barı kıramadı bu bar. Ama arkadaşlar şuradaki mumun bana manipülasyon mumu olduğunu düşündürdü. Şu hareket, şu inside bar ve ama benim için yeterli bir işleme giriş sebebi değildi. Fake setup da yapabilirdi. bir yetmiş altının üzerine de atabilirdi. Böyle düşününce daha bir net mum görmek istedim. Şunu gördüm. Bunu gördüm ama bu mum bakın bir altmış yedilerden falan bir anda bir e, net göstereyim size mumun uçlarını. Yani ben bu mumdan işleme girmem mümkün değildi. Bakın bir altmış sekizden bir elli yediye beş dakikada düşüyor. Yani buradan ben işleme giriş yeri bulamadım. Mümkün değildi. Dedim ki ben bundan işleme giremem. Bunu test edebilirim. Nitekim ki test etmeye de başladı. Yukarıya doğru çok hareketli iğneler attı. Şimdi böyle atınca da bu iğneleri, o sırada da B T C yukarıya doğru bir hareketlerinde devam ediyordu. Yukarı gidecekmiş gibi yapmaya devam ediyordu. Ben beklemeye başladım. Beklemeye başladım. Ne zaman ki arkadaşlar kaçtan girmiştik? bir altmış birlerden girmiştik. Şuradan girdim arkadaşlar. Şuradan. Evet. Ne zaman ki arkadaşlar buradan tepki gelmeye devam ettiğini gördüm. Şu mum da oluştu. Ben bir altmış birden işleme girdim arkadaşlar. Çünkü şunun da altına fiyat sarkmıştı. Şurada bir swing hareket olmuştu benim açımdan. Ee, ve ben dedim tamam işleme girerim. Hedefim de şurası olur. Şimdi makul oldu işlem. Burası olur dedim. Ee, bir altmış birden bir elli beşe doğru işlem alırım dedim. Nitekim bir altmış birden bir elli beşe işlem alıp yüzde yetmişlik bir e, R O E yakalayıp e, elli dolar karı, dikkat edecek olursanız e, on ya da on beş dakika içerisinde, net hatırlayamıyorum, e, aldım. E, şu mumla aldıysam on dakika olması lazım. on dakika içerisinde aldım arkadaşlar. Daha da fiyat aşağı gitti. E, ama ben beklemek istemedim. E, piyasa e, garip hareketler yapıyor demek istemiyorum. Garip hareketler yapmıyor. Normal hareketler yapıyor ama e, çok yavaş hareketler yapıyor. E, birkaç tane coin'de dikkat ettim. Bugün dün e, K N C'de e, dikkatimi çekti. Çok fazla e, Ters hareketler vardı arkadaşlar. Ee, yani bu kadar olmuyor. Şeyde high time frame'de sıkıntı olmaz da low time frame'de bu kadar olmuyordu arkadaşlar. Dün bir de arkadaşlar verdiğim bir işlem vardı. Verdiğim işlem derken yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlarımla paylaştığım bir işlem vardı. Bu arkadaş dedim şuralara doğru, ben şuraya gelir diye bekledim ama şuradaki iğneye kadar geldi. Ee, arkadaşlar ben bunu dün B T C düşerken verdim. Nasıl verdim? Şöyle verdim arkadaşlar. A N C'nin günlük grafiğine bakın dedim. Sonrasında yine gösteririm. Ee, şu fiyata kadar çıkabilir dedim. Saat yirmi yirmi dörtte söyledim dün ee, bu işlemi ee, arkadaşlar. Neden? Onu da söyleyeyim. B T C'nin bakın dün B T C'nin düşüşüne direnç gösteren, hemen tepki gösteren iki üç tane coin vardı. K N C, Kava, A N C, başka varsa da hatırlamıyorum. Bunlar benim dikkatimi çekmişti arkadaşlar. Hemen A N C'nin grafiğine baktım. Bir baktım e, grafik yukarı gidecek ve kaç kere yukarı tepkilendi. B T C biraz aşağı sürükledi, yukarı tepkilendi. Biraz aşağı sürükledi, yukarı tepkilendi ve her seferinde çok güzel karlar aldı. B T C düşerken yükselen tepki veren coin'di bu. Bunu neden anlatıyorum? Yani aa, ben başarılı işlem verdim falan filan diye anlatmıyorum arkadaşlar ki günün en, her şey düşerken günün yükselen coin'ini yakaladık. Piyasa düşerken yükselme tepkisi verebilecek coin'leri, direnç gösteren coin'leri, B T C'nin düşüşüne direnç gösteren coin'lerin grafiklerini inceleyerek belirleyebilirsiniz. Bunu söylemek için e, anlatıyorum. Onun dışında bir sebebi yok. Nitekim de arkadaşlar şurada yapıyı kırdı. Kırdıktan sonra da e, dün kırmıştı. E, kırdıktan sonra da yukarıya doğru geldi. Ben hala buralara gelme ihtimali üzerinde duruyorum ama ilk önce galiba bir aşağı inip test mes bir şey mi yapacak, ne yapacak bilmiyorum. Ee, uygun bir yer bulursam longlayacağım A N C'yi tekrar. Ee, bu işlemde spotta değerlendirin diye e, yakın arkadaşlarıma vermiştim. E, arkadaşlar e, değerlendiren oldu sanırım diye tahmin ediyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkese başarılar, bol kazanç, hayırlı Ramazanlar dilerim. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda.